Evet arkadaşlar. Öncelikle herkes kanalıma hoş geldi. Kanalıma hoş geldiniz öncelikle. İsmim Gamze. Böyle yapmıyorduk. Girişi nasıl yapıyorduk ya? Herkese selam. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Eğer bu videoya tıkladıysanız biraz mükemmeliyetçilik hakkında konuşacağım biliyorsunuzdur. Bu videoda mükemmeliyetçiliğe kendi bakış açımla yaklaşacağım. Yani şöyle, bence daha önce görmediğiniz bir bakış açısı olabilir. Çok böyle yeniden Amerika'yı keşfetmedim. Evet, bende bir ışık yakan bir bakış açısı oldu diyebilirim. Şimdi önce kendimden bahsedelim, sonra konuya devam edeceğim. İsmim Gamze, Endüstri Mühendisliği okuyorum Boğaziçi Üniversitesi'nde, üçüncü sınıfım. Ve şu anda da Erasmus için Madrid'deyim. Burada okuma devam ediyorum. Burada neler yapıyorum dersek, burada daha çok böyle üzerine düşündüğüm konular hakkında videolar paylaşmayı seviyorum. Bundan sonrasında böyle devam etmek istiyorum daha fazla. Bu şekilde. O zaman başlayalım. Mükemmeliyetçilik nedir? Önce bir kısaca ondan bahsedeyim. Kendi hayatımda nasıl görüyorum bunu? Mükemmeliyetçilik demek aslında ertelemek için bulduğumuz bir bahane diyebiliriz. Örneğin sen kendimden örnek veriyorsam kendimden devam edeyim. Spora başlamak mı istiyorum? Ama bir türlü yeteri kadar motivasyon bulamıyor muyum? Bu yüzden mükemmeliyetçi olma yoluna girebiliyor insanlar. Mükemmeliyetçiliği bahane olarak kullanıyorlar. Ama sadece bu değil tabii ki de. Yani hepimiz aslında bence ilk başta bir şeye motive olmak için en iyi planı yapmak istiyoruz. Bu bence insani bir şey. Çünkü heyecanlanıyoruz ve o an bize yapabilirmişiz gibi geliyor ve öyle bir plan yapıp yola başlıyoruz. Sonra ne oluyor? Ertesi gün her şey çöp oluyor. Çünkü plan yapılamayacak derecede mükemmel. Ben de şimdi bu konuda bir metafor kendi kendime uydurdum. Bildiğim bir şeyi bu konuya bir metafor olarak sunmak istiyorum. Şimdi hemen giriyorum konuya. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ben endüstri mühendisliği öğrencisiyim ve bizim Operational Research isimli bir dersimiz var. O derste de şu konuyu öğrenmiştik, şu soruyu. Soru şu, sırt çantası problemi. Bunu endüstri mühendisliği videomda da anlatmıştım, izleyenler bilir. Şimdi sırt çantası probleminde olay şu. Bizim elimizde bir sırt çantası var. Sırt çantasında belli bir kapasitesi var. Yapman gereken şey ne? Kapasiteni en iyi ürünlerle doldurup en yüksek değeri almak. Bu senin hayattaki ana amacın bu soru için. Burada sırt çantamızı kendi hayatımız, kendi tüm ömrümüz, zamanımız olarak düşünebiliriz o kapasiteyi. Ondan sonra yapmak istediğimiz şeyleri de çantamıza koyacağımız ürünler olarak düşünelim. Ve ürünlerin de belli kapasiteleri, boyutları, hacimleri var ve bunlara yönelik de bazı değerleri var. Yapman gereken şey nedir basitçe? En değerli ürünlerden çantana koymak, değil mi? Ama bazen o en değerli ürünü koyduğunda çantan hızlıca dolar ve yeni bir ürüne yer kalmaz. Bu optimize etmekte seni zorlayabilir. O zaman şöyle yapman gerekir. Biraz daha küçük bir ürün alırsın. Değeri belki biraz daha az olur ama daha fazla boş kapasiten kalır ve diğer ürünlerden de koyup o şekilde optimum sonuca ulaşmaya çalışabilirsin gibi gibi. Sorunun mantığı bu. Şimdi bunu hayatımıza uyarlayalım tekrardan. Bu çantaya koymak istediğimiz ürünler bizim hep yapmak istediğimiz aktiviteler, rutinler, alışkanlıklar ya da hayatımızda yapmak zorunda olduğumuz bazı şeyler. Mesela örnek vereyim. Büyük bir bölümü senin mesleğin alabilir. Öğrenciysen öğrenciliğin alabilir. Ya da ailenle geçirdiğin vakit, kendine ayırmak zorunda olduğun, rahatlamak için geçirdiğin vakit gibi gibi. Şimdi bunları cebe atalım. Geriye kalan bir boş alanımız kalıyor. Oraya da biz heyecanla her şeyi koymak istiyoruz. Bu heyecanla her şeyi koyma isteği de aslında bize o mükemmel Hedeflere ulaşma isteği veriyor. Mesela spor mu yapmak istiyorum ben? Hemen kendime çok güzel bir spor programı hazırlıyorum. Program neleri içeriyor? İşte her gün sabah yedide kalktım ve koşumu yaptım. Birincisi sabah erken kalkmak çok zor bir şey. İkincisi hiç spor yapmayan birisi için kalkıp spor yapmak çok zor bir şey. Ama ben bunu o an onu düşünürken ve onu yaptığımı hayal ederken çok motive olduğum için hemen onu çantama koymak istiyorum. Ama o çok büyük bir alan kaplayacak. Çünkü senin hayatta yapmak istediğin başka şeyler de var. Yapmak zorunda olduğun başka şeyler de var. Ama sen spor için bu kadar güzel bir plan yaptın. Sonra ben bu zamanlar mesela İngilizce çalışmak için o kadar bir güzel plan yine yaptım. Peki sıkıntı ne? Bunların hepsini çantaya aynı anda koyamıyorsun. Sen o bütün parçayı çantana koyamadığında mesela bir süt kutusu düşün marketten. Bölüp koyamazsın. Hiç koyamayacaksın yani. Çantan boş bir şekilde devam ediyorsun. Sadece aklında potansiyel olarak çok güzel şeyler var ve onlar seni tatmin ediyor. Ama elde hiçbir şey yok. Metaforu ben bu şekilde uyguladım hayatıma. Yani böyle düşündüm ve uygulayacağım bundan sonra. O yüzden size anlatıyorum. Siz de uygulayabilirsiniz. Yani yapmamız gereken ne arkadaşlar? Hemen bir ona gelelim hızlıca. Yapmamız gereken şey şu. Bence bu elemanları başta küçük hacimlerde, küçük hacim ne demek? Mesela spor mu? Haftada bir gün bile olabilir. Bir gün koşacağım. Çünkü şu an baktığında öyle bir şey yapmıyorsun ve bunu yapman senin için artıdır, anladın mı? Bir gün diye koy. Ve ondan sonrası seni motive etmeyen şey şu olabilir ya, bir gün koşsam ne olur, koşmasam ne olur, bir şey etkilemeyecek. Uzun vadede illaki etkileyecek ama kısa vadede sonuç görmek istiyorsan şunu düşünebilirsin. Ben şu an bunu küçük bir boyutta koyayım ama ilerleyen zamanlarda o işi de öğrendikçe onu yine yaklaşık aynı boyutta daha kompakt ve daha çok değer barındıran bir şekilde koyabilirim. Bu ne demek dersen, yani sen o işi öğrendikçe onun yapılma yollarını daha kısa yoldan öğreneceksin. Alıştıkça senin için daha az zaman alan bir aktivite haline gelecek ve bu süreç esnasında sen bir günden koşuyu belki üç güne çıkaracaksın ama yine çantanda aynı yeri kaplayacak. Evet, küçük bir telefon çaldı ve geri geldim. Söylemek istediğim şey şu ki bu sırt çantası problemini kafamızda her yeni bir şeye başlarken, hedef belirlerken aklımıza bulunduralım. Ya ben öyle yapacağım bundan sonra. Şunu kabul etmemiz lazım. Evet, başta küçük bir parça alacağım. Sonra onu ben aynı hacimde kalacak şekilde büyütebilirim. O yüzden başlangıçta aldığınız o küçük adım sizin motivasyonunuzu düşürmeyecek bu sayede. Aynı zamanda da başlayabileceksiniz. Büyük hacimli elemanı şu an çantana koyman imkansız. Ama o büyük hacimin getirdiği değeri ilerleyen zamanlarda küçük hacimde de alabileceksin. Umarım çok fazla metaforik olmamıştır. Çünkü ben metaforlar kullanmayı çok seviyorum. Sebebi de şu, şu an Market Research dersinde de bunu öğrenmiştik. İnsanlar metaforla ya da böyle empati yaparak anlayabildikleri konularda daha çok bir şey öğreniyorlar. Daha çok onlara etki ediyor. O yüzden ben de hayatımda aslında bu tarz metaforları sıklıkla barındırıyorum. Mesela bir videomda da çekim yasası videosu. Orada da bir tohum metaforu kurmuştum kendi kendime. Ne zaman aklıma bir fikir gelse, bir hedef kursam kendime diyorum ki şu an tohumu ektim. O videoda izleyebilirsiniz. Gibi aslında metaforlar hayatımızda gerçekten iyi bir yer kaplıyor. Bunu şuna da benzetiyorum. Sen bir kişisel gelişim kitabından ham bilgiyi nasıl hayatına yüzde yüz uygulayamıyorsan, eğer uygulayabiliyor olsaydık bir kitabı bitirdiğimizde direktman hani çok başarılı ve mükemmel kişi ol- olabilirdik. Ama neden olamıyoruz? Çünkü bence konuyu ham bir şekilde almak her zaman iyi değil. Benim gibi eğer siz de sayısalcı bir kafaya, daha çok analitik düşünceye yatkın bir beyne sahipseniz doğrudan hedefiniz her şeyi ham olarak almak oluyor.
Ama hayat böyle işlemiyor. E, o yüzden de romanlardan aldığımız, karakterlerle empati kurarak aldığımız hayat dersleri bize nasıl daha etkili oluyorsa ve kalıcı oluyorsa aynı şekilde bu tarz metaforik anlatımlar da hayatımızda bence daha kalıcı ve sağlam bir yer kaplıyor diye düşünüyorum. O yüzden bunu da böyle bir küçük metaforlaştırmak istedim. Çıkış konuşması yapıp bitirelim. Daha sonraki videolarımda bu tarz konulara değinmek istiyorum. Kendi hayatımla birleştirerek üzerine düşündüğüm konulardan böyle küçük kısa düşüncelerimi anlatmak istiyorum. Eğer beğendiyseniz ve daha fazlasını izlemek isterseniz abone olabilirsiniz ve videoyu beğendiğiniz için de çok teşekkür ederim şimdiden. Bu cümlenin şeyini çok seviyorum. O tricky yanını. Videoyu beğenirseniz çok sevinirim değil, beğendiğiniz için teşekkür ederim. Hoşuma gidiyor. Ee, o şekildeydi. O zaman şimdilik bu videodan benden bu kadar. Birkaç gün sonra yeni bir videoyla görüşmek üzere.